E, bu Doğu Türkistan sürgün hükümetlerinin Türkiyede faaliyet yapması yasal mı değil mi?
Hı hı. E, Şu anda ben aha,
Veyahut da düşüncen nedir? Yani bunlar devamlı protestolar yapıyorlar, etkinlikler yapıyorlar. Devletimizi hep e, devletimiz onlara her türlü imkanı veriyor.
evet.
Her türlü imkanı veriyor ama işte Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanım işte e, bu konuya sessiz kalıyorsun deyip haksızlık yapıyorlar ve bizler yani ben tepki gösteriyorum açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Yani benim Türkiye Cumhuriyeti Devletim okul vermiş, oturum vermiş, kimlik vermiş, maddi manevi yardım yapıyor. Ama sizler ne yapıyorsunuz? Haber etkinlik yapıp ortalığı karıştırıyorsunuz. Veyahut da e, siyasetin çok içindesiniz. Düşüncen nedir?
Tabii ki ben notlarımı aldım, hemen söyleyeceğim. Önce son sorunuzdan başlayayım.
Tamam.
Yani burada e, önce bir soru soralım kendi kendimize. Türkiye Uygurlara yeteri kadar destek veriyor mu?
Hı hı.
Yani bence bu sorunun cevabı kesinlikle dünyada Uygurlara en çok desteği veren zaten Türkiye'dir. Yani bunu görmemek için ya kör olmak gerekiyor ya da eğer bunu görmeyenler varsa bence niyetleri farklıdır, niyetleri kötüdür. Yani başka devletlerin çıkarına bu işi provoke ediyorlardır, kışkırtıyorlardır. Bunu neden söylüyorum? Bakın Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'ni kıyaslayalım Uygur meselesinde.
Evet.
Şu anda Türkiye'de elli beş bin tane Uygur var.
Evet.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde kaç tane var? Daha on bini bile göremediler. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde sığınan Uygurların çoğusu şu an kaçak durumda. Hangi birine Amerika Birleşik Devletleri hangi birine vatandaşlık vermiş? Amerika Birleşik Devletleri'ne hangi birine efendime söyleyeyim belirli haklar tanımış? Hangi birine sağlık sigortası yapmış? Ama bakın Türkiye'ye geliyorsunuz. Amerika'nın neredeyse beş buçuk katı kadar Uygur'u ülkemize almışız ve bunların neredeyse her beş Uygur'dan birine vatandaşlık vermişiz. Ama dolaylı yoldan, ama işte farklı yoldan, ama işte evlilik yoluyla, ama farklı bir yolla bu vatandaşlığı almışlar Türkiye'de. E buna ek olarak Türkiye'de neredeyse Uygurların yaptığı bütün gösteriyi, protestoları engellemiyorlar Türkiye'de. Yani bazıları hariç.
Evet.
<clears throat> Yani mesela Türkiye'de pandemi vardır, falanca şehire girmek yasaktır. O anda tabii o grubun önünü keserler. Bu farklı bir olay. Bu Türkiye geneli için söyleyelim.
Ama şeyde olur mu? Daha geçtiğimiz günlerde Seyit Tümtürk, e, pandemide koskoca siyasi partiler etkinlik toplantı yapamazken Seyit Tümtürk Kayseri'den geldi İstanbul'a, Beyazıt'ta etkinlik yaptı, protesto yaptı, otellerde toplantılar yaptı.
Evet. Tabii.
Yani ben bunu gitmedim ama kendi sosyal medyasından görüyoruz biz bunlara.
Tabii ki. Yani burada
Ve dernekler mesela devamlı Türkiye, hatta dünyada etkinlikler yasaklanırken e, Doğu Türkistan Uygur kökenli dernekler devamlı yemekli bir bilmem neli toplantı yapıyorlar. Hatta e, on birinci ayda Osman e, neydi?
Abdülveli Buğra Osman.
Abdülveli Buğrahan Osman E, kendisi üç gün evvel röportaj yaptım, yayınladım. Kasım ayında biz kurduk. Nerede kurdunuz? Sefaköy'de bir düğün salonunda. Kaç kişi katıldı? dört yüz on dokuz kişi katıldı. E tamam da Kasım ayında toplantı, etkinlik, gösteri yapmak yasak. Bugün bir kafeteryada, bir kahvede, küçük bir yerde ya, bir evde, birisinin evinde bir etkinlik yaptığın zaman ne oluyor? Polis geliyor, kişi başı ceza veriyor. E bunlar koskoca hükümet kuruyorlar. Ben buradan da soruyorum. Ey Türkiye Cumhuriyeti'nin ilgili kurumları. Bak, Küçükçekmece'de, Sefaköy'de dört yüz kişi bir düğün salonuna toplanıp hükümet kuruyor, hükümet kapatıyor. Yani bilginize diyorum. Bu kadar kolay Türkiye'de hükümet kurmak, kapatmak. Buyur Ahmetciğim.
Şimdi konuyu özetleyecek, yani toparlayacak olursak Türkiye'de Uygurlara belki Türkiye şu andaki Türk halkından daha çok inisiyatif tanınıyor.
Aşırı derecede.
Yani hem pandemi süresindeyiz hem bu süreçte kendi milletimize bile protesto yaptırmıyoruz.
Tabii ya, koskoca C H P Genel Başkanı etkinlik yapamıyor. AK Parti'nin Genel Başkanı yani yapamıyor. E, M H P'nin yapılmıyor. Yani hiçbir oluşum yapmıyor.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi Uygur kardeşlerimiz dört yüz kişi buluşarak bir hükümet kurabiliyorlar. Nerede? Bir düğün salonunda. E baktığımız zaman mesela ben buna da karşıyım. Arkadaş, Fransa'da sen bir yapı kurduysan Fransa kanunlarına göre meclisi miydi? Fransa neydi o? Doğru.
Doğu Türkistan Milli Meclisi. Seyit Tümtürk'ün kurduğu teşkilat.
Evet. Fransa'da kurduysan ya git faaliyetlerini Fransa'da yap. Bütün gün geliyorsun. Bütün gün ya takip ediyorum. Bütün şeylerin hep e, protesto, eylem, protesto, eylem. E, Türkiye'de kanunlarında var mı böyle?
Şimdi ben
Pandemi kuralları niye bunlar uygulanmıyor?
e, ben buraya notumu aldım. Şu anda değil ama Seyit Tümtürk'le ilgili bir eleştiri yapacağım ama ilerleyen bölümlerde.
Tabii buyur. Yok.
Yani ben Seyit Tümtürk'ün kurduğu teşkilat, yani Doğu Türkistan Milli Meclisi'nin e, ne faaliyeti var derseniz, ne yapıyor bu adamlar?
Ne yapıyor?
İnanın bana Fransa'da kuruldular ama Türkiye'de hiçbir faaliyetleri yok. Efendim ne yapıyorlar? E, ne ediyorlar?
Bayrak ellerine alıp Çin konsolosunun önünde gezmek oluyor herhalde.
Onun haricinde başka bir şey yaptıklarını ben görmedim, duymadım. Bu bir öz eleştiridir. Seyit Tümtürk'ü de şahsen tanırım. Yani e, karakterine yorum yapmıyorum ama Doğu Türkistan hangi oğlu?
Oğlu nerede şu an? Seyit Tümtürk'ün.
Hangi oğlu ama?
Kaç tane çocuğu var bilmiyorum ama bir tanesinin yurt dışında olduğunu duymuşum ben.
Şimdi e, bir tane oğlu var Amerika'da ama şimdi oğlu, aha, oğluyla ilgili ben şey bu konuya girmeyeceğim.
Amerika'da yaşıyor değil mi? Peki oğlu e, Çin'den Türkiye'ye e, bir ticaret yapıyor muydu?
Bu ilgilendirmiyor beni.
Polis kayıtlarında mesela e, böyle gıda takviyesi gibi ilaçlar, bilgin var mı o konuda?
E, şimdi şöyle ki ben e, oğlunun Doğu Türkistan davasında bir şey olmadığı için bir vasfı yani hı hı,
Yok, ben şundan dolayı soruyorum. Ben amacım e, tabii yapabilir, özgürdür, o da çalışabilir, edebilir de ben şimdi sorumun gayesi şu.
hı hı,
Şimdi hep diyorlar ya biz Çin'den haber alamıyoruz, edemiyoruz, e, kimseyle iletişime geçemiyoruz.
Hı hı.
Ben o zaman diyeceğim ki eğer benim e, bildiklerim doğruysa, iddialar doğruysa, Amerika'da yaşayan oğlu e, Zeytinburnu'nda Çin'den getiren gıda, ilaç takviyesi buna gibi benzer bir kaçakçılıkta ismi geçmiş diye duydum.
Böyle bir haber de medyaya düşmüştü. Ben de medyadan okuduğum kadarıyla işte hap kaçırdığı için ev basıldı Zeytinburnu'nda. Öyle bir şey okumuştum ama e, ben buna tam detaylarıyla hakim değilim.
Tamam.
Aha.
Demek ki eğer Çin'den buraya bir ilaçlar yani veya gıda takviyesi, ilaç demeyeyim de yanlış olmasın. Yani veyahut da bir takım malzemeler gelinip ticaret yapılıyorsa demek ki o zaman e, Çin'den haber alınabiliyor. Çin'de diyaloğa girilebiliyor o zaman.
Şimdi bu konuyu bu konuyu aslında çok spesifikleştirmeyelim. İşte falanca kişinin oğlu ticaret yapıyordu, öbürünün babası şunu yapıyordu.
Niye? E ama şu an lider ama nasıl? Mesela bugün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun oğlu ne kadar önemliyse yaptığı bir şeyde veyahut da Sayın İstanbul Belediye Başkanı'nın oğlu kızı ne kadar önemliyse veya Cumhurbaşkanımızın işte oğlu kızı ailesi ne kadar önemliyse e bunlar kendilerini lider gösterdiği için bunların aileleri de önemli bizim için.
Hı hı. Tamam, ben o konuyu direkt açıklama yapayım.